Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 246 metrekare arsa üzerine kurulu olan çok güzel 4+1 ayrı mutfaklı, havuzlu, teraslı güzel bir villamızdan bahsedeceğiz. Araç otoparklı, tam bağımsız, hiçbir evrak eksiği olmayan güzel bir villamızdan söz etmiş olacağız. Şu anda görmüş olduğunuz villamızın dış cephesine baktığımız zaman villamızın dış cephesi komple mineral sıvının olduğu, dekoratif sıvanın kullanıldığı, tek rengin hakim olduğu beyaz bir yapıdan oluşuyor. Kamera sisteminin kurulu olduğu, şöyle gördüğünüz gibi hiçbir eksiği bulunmayan full eşyalı bir villadan bahsetmiş olacağız. Nerede miyiz? Didim Efeler Mahallesi'nde. Güncel fiyatımızdan bahsedecek olursak 12 milyon 750 bin Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Şöyle güzel bir peyzaj çalışması yapmışlar. Yeşillendirme alanı olarak burası. Ön tarafında da zaten kullanabileceğiniz güzel bir havuzu bulunuyordu. Arka bahçesinde de şöyle gördüğünüz gibi masaları koymuşlar. Oturmak ve dinlenmek adına akşamın bu taraf gölge oluyor. Gündüzünde havuzun olduğu taraf gölge oluyor. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir de yeşil alanlarından bir tanesi de bu kısım olarak oluşturmuşlar. Alt kısmına da kiler, depo olarak kullanabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar. Dediğim gibi villamız 4+1 ayrı mutfaklı, teraslı, kamera sisteminin kurulduğu, full eşyalı, çok güzel eşyalarını da gerçekten de çok beğendim. Hoş bir mobilya seçimi olmuş burada. Onu birazdan sizlerle paylaşmış olacağız. Tabii ki sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Ana girişe geldiğimiz zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi bir vestiyer alanı bizi karşılamış oluyor. Tavanımız alçıpanla kapatılmış. Akıllı sistem dediğimiz ekranınızla evinizin kontrolünü sağlayabilirsiniz. Buradan direkt mutfaktan başlamış olalım. Sonra salon, ondan sonra yukarıdaki katlara teker teker geçip size göstermiş olacağız. Mutfağımıza baktığımızda iç hacmi olarak gayet kullanışlı, ideal bir büyüklüğü olan güzel bir mutfak alanı oluyor. Şöyle 1.80 genişliğindeki güzel bir sürgü kapımız bulunuyor arka bahçeye çıkmak için. Mutfak dolaplarımıza baktığımızda high glass mat görünümlü malzemeler kullanılmış. Gri ve ahşap desenli iki kademeli mutfak dolapları kullanmışlar. Tezgahımıza baktığımız zaman çimstone, beyaz renkli çimstone mermer kullanılmış. Tezgah aramıza ise 60'a 120 granit fayans kullanmışlar. Evyemize baktığımız zaman gri renkli granit iki gözü olacak şekilde granit evye kullanmışlar.
Tavanımıza baktığımızda ise tavanımız komple led ve spot aydınlatmayla birlikte ortaya da şık bir avize ile bir bütünlük sağlamış oluyor. Yerlerimiz 60'a 120 beyaz renk dediğimiz granit fayans kullanmışlar. Geldik salonumuza. Salonumuz gerçekten de insanın içini aydınlatan güzel bir büyüklüğü gayet ideal, ferahlığı gayet hoş, güzel bir yapı. Ön tarafına, havuz tarafına bakacak şekilde 3 metre yakın bir sürgü kapımız bulunuyor. Televizyon ünitemizin olduğu alan gri renk, açık gri rengin dediğimiz gri renklerden kullanmışlar. Dediğim gibi mobilya tercihini gerçekten beğendim. Mobilyalar gayet güzel. Perdesinden tutun her şeyine kadar çok şık bir tasarımla tamamlamışlar. Duvarlarımıza baktığımızda da görmüş olduğunuz gibi duvarların belli kısımlarını her duvara denk gelecek şekilde süs çıtaları kullanılmış. Tavanlarımıza baktığımızda ise yine led ve spot aydınlatmayla birlikte ortaya da yine böyle şık, hoş diyebileceğimiz modern bir avize tercih etmişler. Komple otomatik panjur, sineklikler de mevcut. Kamera sistemi kurulu. 12 milyon 750 Türk lirası. Bence bölgedeki en güzel, en uygun villalardan bir tanesi mobilya seçimine de dikkat ettiğimiz zaman. Yerlerimiz 60'a 120 granit fayans. Yine merdiven altında şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane tuvaletimiz bulunuyor. İsteyen kullanır, istemeyen de depo olarak kullanabilirler. Basamaklarımız siyah renkli Star Galaxy mermerden oluşuyor. Şöyle baktığımızda kameraman arkadaşımız da geri geri geliyor. Umarım düşmez yere. Devam edip geldiğimiz zaman birinci katımızda iki tane yatak odası. Yatak odaları gerçekten de geniş, giyinme odasında olduğu çok hoş bir yatak odası. Ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz. Hemen buradan başlayalım. Şöyle geldiğimizde iki tane bazanın rahat bir şekilde sığabildiği ve boş alanı, normalde buraya da balkon da olabilir ama balkonu yapmayıp odanın üstüne dahil edip buraya iki tane dolap atmışlar. Bence gayet mantıklı ve akıllıca olmuş. Aydınlığı arttırmak adına buraya da güzel bir Fransız balkonumuz yerleştirilmiş. Hemen apliklerimize, yatak başı apliklerimiz de gayet şık ve hoş. Tavanlarımıza baktığımız zaman led ve spot aydınlatmalar. Yerlerimiz ise gri renkli. Bunlar şeydi. Parkeden laminat parkeydi değil mi? Evet. Bunlar da laminat parke olarak fayans görünümlü laminat parkeler kullanılmış. Hemen yatakların karşı tarafına denk gelecek şekilde güzel bir televizyon yerini oluşturmuşlar. Geldik orta kullanımlı banyo tuvaletimize.
Orta kullanımlı banyo tuvaletimize baktığımız zaman Hilton lavabosundan tutun diğer malzemelerine kadar zaten bu arkadaşların gerçekten de işçiliklerini de seçtikleri malzemede yaptıkları işi de her zaman da takdir etmişimdir. Onların da ellerine kollarına sağlık. Beğendiğim, severek, zevkle çekimini yaptığım villalar oluyor genelde. Bunu da sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Şimdi şöyle baktığımız zaman yatak odamız gerçekten de çok geniş, çok kullanışlı bir yatak odası. Yatak başı apliklerimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi ve burada da güzel bir kitaplık alanı oluşturmuşlar. İstediğiniz zaman burada da geçip kitabınızı okuyabilirsiniz. Bu tarafa da güzel bir Fransa sürgü balkon yerleştirmişler ve hemen balkona çıkışımız buradan mevcut. Kullanabileceğiniz ideal büyüklüğü olan bir balkonumuz bulunuyor. Arkadaşımız o balkonu da size göstersin. Yerler yine dediğim gibi lamine parkeler ve bu kısımdan sonrası giyinme odası olarak düşünmüşler. Çünkü bütün mobilyalarını yerleştirmişler, camlı mobilyalar. Ve hemen devamında da ebeveyn banyomuzu göstermiş olalım. Şöyle baktığımızda yine hoş, şık ve seçtikleri fayanslardan tutun, granit fayanslarından tutup malzemesine kadar, Hilton lavabosuna kadar çok şık bir tasarımla tamamlayıp size sunuyoruz şu anda. Evet, çatı katımıza çıkıyoruz. Dediğim gibi buranın en büyük artılarından bir tanesi neydi? Çatı katının olmuş olması. Çatı katı da kullanabileceğiniz güzel bir teras alanı bulunuyor. 4+1 dememizin sebebi diğer bir yatak odalarımızdan bir tanesi de burası. Şöyle baktığımızda direkt geçişimizi yaptık. Buradan da klima tesisat yerleri yine kurulu. Kat kalorifer tesisatları da kurulu. Şöyle hızlıca dönüş yapmayalım. Yavaş dönüş yapalım. İnsanların başı dönmesi. Şöyle gördüğünüz gibi klima tesisatları kurulu, kat kalorifer tesisatları kurulu. Burayı da ışıklandırmayı artırmak için bu açıdan göstereyim. Şöyle dönerken bir tane camımız bulunuyor. İleri tarafa da dolap attığınız zaman sadece bir odayı sanırım yerleştirmişler, hazırlamamışlar mobilya anlamında. Onu da kişinin tercihine bağlı olarak bırakmışlar. Orta kullanımlı banyo tuvaletimize baktığımızda da şöyle görmüş olduğunuz gibi dışarıya doğru açılan bir penceresi, havalandırması bulunuyor. Gayet, Emre bu boşluğu da gösterdin mi? Bence burayı da gayet güzel yapmışlar şöyle baktığımızda. Gayet hoş bir boşluğu bulunuyor. Geldik çatı katındaki yatak odamıza. Çatı katındaki yatak odamızın genişliği gayet hoş, şık bir büyüklüğü var. Gayet temiz. Ben burayı bir açayım, bir havalansın. Bayağı da bir rüzgar geliyor.
Evet, şöyle baktığımızda mobilya seçimi gerçekten dediğim gibi bana göre bence hoş olmuş, güzel. Ama tabii ki herkesin zevki ve renkli farklıdır. Tavan yüksekliğimize baktığımızda da gayet güzel bir yüksekliği var. Tavan yüksekliği de gayet ideal bir yükseklikte. Mobilyalarla birlikte yatak başı apliklerimiz, şerit ledler ve spot aydınlatmalar kullanmışlar burada. Şimdi biz terasımıza doğru çıkalım. Terasımızda da gayet geniş, kullanışlı bir teras alanımız bulunuyor. Dediğim gibi bağımsız, müstakil villalardan bir tanesi Didim Efeler Mahallesi'nde bulunuyor. Ve güncel fiyatımız ise 12 milyon 500 Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız var. Sevgili izleyen, hemen neredeyse gerçekten de maliyetine satılan villalardan bir tanesi. Ben Efeler'den villa almak istersen gerçekten gözüm kapalı gelip burayı alırım. Çünkü bütün evrakları tam, kat mülkiyetli, hiçbir evrak eksiği bulunmayan, kullanışlı ve buranın sahibi de bizim samimi arkadaşlarımızdan biri. Verdiği malın arkasında duruyor. Hani hiçbir şekilde herhangi bir arıza durumda, herhangi bir sıkıntı durumunda muhakkak gelip eksiğini tamamlar, sizi mağdur etmez. Bu da önemli. Yani en önemli özelliklerden bir tanesi bu. İnsanlar genelde malını sattıktan sonra hiç arkasına bakmadan geçip gidiyorlar. Ama bunlar gerçekten de sonuna kadar da sahip çıkan insanlar. Evet sevgili izleyiciler, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoları hızlı hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü sizin için de zaman kaybı yaratmamak adına biz de ufak detaylar neyse detaylı bir şekilde size anlatmaya çalışıyoruz. Önemli kısımları sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.